Merhaba değerli insanlar, ben Yalçın. Kanada ciddi bir ekonomik kriz bekliyor. Her yerde resesyondan konuşuluyor. Amerika'nın da içinde bulunduğu bütün dünyayı saracak bir krizden, bir durgunluktan, resesyondan, hatta stagflasyon dediğimiz bir taraftan fiyatlar, bir taraftan işsizliğin arttığı bir ortamın, bir ekonomik krizin geleceği endişesi her yerde konuşuluyor. Ancak öteki taraftan Kanada ciddi bir şekilde hem göçmen almaya hazırlanıyor hem de işsizlik oranı bir hayli düşük. Yani geçenlerde bir yerde okudum. Devlete 38 bin kişilik bir alım yapılacağından söz ediyordu. Kanada'yı, Amerika'yı böyle bir dünyayı saracak enerji krizi nasıl etkiler? Şu anda kestiremiyoruz. Kimse kestiremiyor. Ancak benim görebildiğim kadarıyla geçmişteki krizlere de baktığımızda Kuzey Amerika bu işi en kolay atlatan coğrafyalardan. 2008 krizinde de öyle olmuştu. 2001 krizinde de öyle olmuştu. 2023'teki krizin başka hiçbir krize benzemeyecek bir şekilde olacağı söyleniyor. Tabii <laughs> bize dokunmaz, biz Türk olduğumuz için. Biz %8, %9 enflasyonu enflasyondan saymayız. Kulağımıza damlatırız o kadar küçük enflasyonları biz. Neyse, şaka bir yana gerçekten Kanada'da da endişe var. Bu hep göreceli doğal olarak. Ancak ciddi bir işsizlik söz konusu değil. Özellikle bu Kara Cuma, Christmas gibi uydurulan, yaratılan suni marketlerde piyasa birden canlanıyor. Kanada'da yaşadığımız an itibariyle bir kriz söz konusu değil. Dolayısıyla Kanadalılar biraz daha rahat karşılıyorlar gelecek kışı. Sanıyorum Avrupa için de yaratılan katastrofik senaryo, yani muazzam soğuk olacak, insanlar donacak, Almanya titreyecek. Ben buna pek ihtimal vermiyorum. Ama bu benim tahminim. Yani bilimsel bilgiye dayalı incelemelerimin sonucunda elde ettiğim bir sonuç değil. İnceleyecek zamanım da olmadı. Bir hayli yoğun bir şekilde yaşıyorum şu ara. Bütün bu ekonomik kriz tehditlerine rağmen Kanada göçmen almakta ısrarlı. Hatta göçmen sayısını artırmakta ısrarlı. Ve bununla ilgili hazırlıklarını yapıyor, bütçesini büyütüyor. Ve göçmenlikle ilgili bakan da bu konuda bir açıklama yaptı geçenlerde. Göçmenlik deyince hep gençler akla geliyor ki doğal. Çünkü gençler hayatlarını kurma derdindeler ve hayatlarını kurmaya karar verdiklerinde bir yerlere, Almanya'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, Fransa'ya, Kuzey Amerika'ya, Avustralya'ya göçü düşünüyorlar, gündeme getiriyorlar. Gençlerin göçmen olarak gitmeleri evli, çocuklu, daha ileri yaştaki insanlara göre çok daha kolay. Sırtlarında yumurta küfesi yok. Gidiyorlar. Muhtemelen ailelerinin de maddi desteğini alıyorlar. En basit işlerde bile çalışabiliyorlar. Bir oda kiralayıp bir orada kalabiliyorlar ve dolayısıyla Çok daha düşük maliyetlerle Kanada'da göçmen geliş sürecini atlatabiliyorlar. Ancak evli, çocuklu, belli bir yaşın üzerinde olan insanların Kanada'ya gelmesinin belirli riskleri var. Ama bu risklere rağmen Kanada'ya gelinir mi, gelinmez mi? Şimdi soru bu. Benim çevremdeki, geç geldiğim için belki arkadaşlarımın tamamı evli ve belirli bir yaştan sonra, hatta evli, çocuklu ve belirli bir yaştan sonra belirli bir mesleği bırakarak Kanada'ya gelmişler. Dolayısıyla Kanada'ya evlendikten, çocuk sahibi olduktan ve belli bir yaştan sonra gelinir mi sorusunun cevabı benim gördüğüm kadarıyla elbette gelinir. Bir yerden bir yere niçin gidildiği konusunu daha önce tartışmıştık. Biliyorsunuz itme etkenleri var demiştik. Yani yaşadığınız yerden memnun olmamanız, orada yeterli huzuru bulmamanız ya da tehlikede hissetmeniz, gelecekle ilgili güvence sahibi olmamanız, işsiz kalmanız, kendinizle değil de çocuklarınızın geleceğiyle ilgili kaygılarınızın olması, bunların hepsi göçmenlik için itme etkenleri. Zaten göçmen gitmek için illa yoğun bir itme etkisi olması gerekmiyor. Göçmenlik heyecan verici bir şey. Yeni bir dünya, yeni bir hayat kuruyorsunuz. Ben olaya biraz da bu açıdan bakıyorum. Hayat sadece belirli bir ülkede, belirli bir şehirde, belirli bir köyde doğup, yaşayıp ölmek olmamalı. Genel olarak benim yaklaşımım şu. Eğer kurulu bir düzeniniz, mutlu bir hayatınız, işiniz varsa bunu riske etmek çok doğru değil. Ama tabii bunun başka koşulları var. Sizin düzeniniz kuruludur, yaşantınız belli bir seviyededir. Ancak çocuklarınızın geleceği karanlıktır. Siz bir ailesiniz, siz bir babasınız, siz bir annesiniz. Doğal olarak onlar da kendi başının çaresine baksın diyemiyorsunuz. Kanada ile Türkiye arasındaki farklardan bir tanesi de o. Kanada'da devlet gençlere sahip çıkıyor. Üniversiteye gitmek isteyene cebine parasını koyuyor, okutuyor. Daha sonra ödersin diyor. O ödemesini de son derece uygun koşullarda geri alıyor. Türkiye'de çocukların okuması liseden, hatta ortaokuldan, belki de ilkokuldan itibaren anne babanın sırtında yük. Benim çocuklarım ilkokula başladığı andan itibaren biz bir kuruş servis parası vermedik. Çünkü servis yok, okul otobüsleri var. Biz hiç kitap almadık. Tek bir tane kitap, okul kitabı ben almadım. Benim gibi kimse almadı. Bütün ihtiyaçları devlet tarafından karşılanıyor. Oysa Türkiye'de bütün ihtiyaçları biz anne babalar karşılıyoruz, veliler karşılıyoruz. Eğitim seviyesi daha yüksek olsun diye özel okula gönderiyoruz.
Özel okula yollanacak çocuklar için ciddi bütçeler ayrılıyor ve çok ciddi paralar harcanıyor. Bunları hepimiz biliyoruz. Şimdi öyle olunca benim işim var, düzenim var. Para kazanıyorum, eşimin de işi düzeni var. Ancak çocuklarımız ne olacak? Acaba biz Kanada'ya gitsek de orada mı yaşasak şeklinde bir soru gündeme gelebilir. Bu doğru bir sorudur. Bu sorunun cevabı da bu riski almaya değer mi diye kişisel olarak sizin kendi kendinize sormanız gereken bir sorudur bu. Bu soruyu siz kendi kendinize sormanız lazım. Ben Kanada'ya gittiğimde yapabilir miyim? İşte ben bu soruyu size <laughs> soruyorum. Siz de o soruyu bana soracaksınız. Büyük olasılıkla ben Kanada'ya gelirsem yapabilir miyim şeklinde. Gelin birazcık 35 yaş üzeri için Kanada'da sizleri bekleyenleri eğer gelmeyi düşünüyorsanız tartışalım. Bir kere Kanada'ya kabul edilme ile ilgili hususları yine bir kenara koyuyoruz. Yani Kanada'ya kabul edildiğiniz varsayımıyla Kanada'ya göçmen gelmekle ilgili prosedürü tamamladığınız, Kanada'nın da tamam gelebilirsin dediğini varsayarak o noktadan hareketle yola çıkıyoruz. Yani Kanada'ya kabul edilmenin nasıl olacağı konusu ayrı bir konu. Ve bunu defalarca da gündeme getirdik. Bu benim uzmanlık alanım olmayan ve hakkım olmadığı için de kimseyi yanlış yönlendirmemek için fazla girmek istemediğim bir alan. Ama bu arada ona çalışıyorum. Yani gerçekten bana çok soruluyor bu soru. Gerek çocukların okula gönderilmesi, gerekse ailelerin göçmen gelmesi, çocuklarının göçmen gelmesi konusu. Ben buna çalışmaya karar verdim geçtiğimiz hafta. Göçmen gelinirse hangi alanlarda iş bulunabilir gibi konulara biraz girmek istiyorum, biraz öğrenmek istiyorum. Hem genel kültür anlamında hem de bu sorulara biraz cevaplar vermek istiyorum açıkçası. Şimdi siz evlisiniz. Eşinizle birlikte oturdunuz, düşündünüz, taşındınız. Bir yandan da çocuklarınıza bakıyorsunuz. Ve dediniz ki tamam biz şey yapalım. Kanada'ya göçmenlik için başvuralım. Başvurdunuz ve kabul edildiniz. Sizi şimdi neler bekliyor? Kanada'ya gelmenin sizin için olumlu olumsuz taraflarını kabaca, herkes için dediğim gibi değişir, kabaca ele almak istiyorum ben. Bir kere eğer sıfırdan başlamayı göze alıyorsanız pek bir sorun yok. Belirli bir parayla gelebiliyorsanız o çok büyük bir avantaj. Yani eğer mümkünse tabii çok az kişi bunu başarabilir ama bir 100 bin dolar, 200 bin dolar parayla Kanada'ya geliyorsanız o iyi bir şey. İş kurarak gelmek için ciddi bir kapital gerekiyor. Onlara girmiyorum. O dediğim gibi yine Kanada'ya gelme yollarından biri. Ancak siz iş kurmak için geliyorsanız zaten işsizlik diye bir şey söz konusu değil.
Bir başka konu da iş bularak gelmek. Şimdi Kanada'ya gelmek için göçmen olmak isteyenler ya da göçmenlik vizesi alanlar, göçmen olmayı düşünenler, bunların yapması gereken şey burada ne iş yapacağıyla ilgili biraz kafa yormak, biraz araştırmak, burada yaşayanlara bu konuları sormak, bilenlere sormak. İnternete de girdiğinizde Kanada'da hangi işlerin daha kolay bulunduğu ile ilgili çok sayıda kaynak bulabilirsiniz. YouTube içerik üreticilerinin de videolarından bunları görebilirsiniz. Bunlar ama zaman zaman değişiyor. Yani 2 sene, 3 sene önceki videolara bakıp da bir değerlendirme yapmayın. Bir başka konu, eğer gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka oturun yabancı dilinizi karı koca geliştirin. Çocukların geliştirmesi o kadar önemli değil. Yani çocuklarınız aman öğrensin gelsin demeyin. Çocuklar burada öğreniyorlar. Özellikle 10 yaşın altındaysa, 15 yaşın hatta altındaysa sıkıntısız bir şekilde çocuklar adapte oluyor. Zaten onlar geldiğinde okula gidecek. Okula gittiğinde okul onları öğretiyor. Sorun sizsiniz. Geldiğinizde işe gireceksiniz. İşlemler yapacaksınız. Daha önce videolarda söyledim. Araba alacaksınız, ev kiralayacaksınız. Devletle işlerinizi yürüteceksiniz. Dolayısıyla gelmek istiyorsanız İngilizcenizi ya da Fransızcanızı geliştirin. Karı koca oturun, çalışın, bunu bir iş edinin. Bununla ilgili de çok değişik yöntemler var. Netflix üzerinden, filmler üzerinden bile İngilizcesini geliştirenler var. Kanada ile ilgili ayrıntılı bilgi, Kanada'nın başkenti şusu busu, bunları geldiğinizde öğrenirsiniz. Zaman kaybı. Ama nereye geleceğiniz konusuna kafa yormanız lazım. Çocuklarınız için neresi uygun? Üniversite çağında çocuğunuz varsa, üniversite çağına yaklaşan bir çocuğunuz varsa, onun belirli bir üniversiteye, iyi bir üniversiteye gitmesini istiyorsanız, o üniversitenin bulunduğu bir yere, büyük bir şehre taşınmanızda fayda var. Öyle olmasa da çocuk gidebilir. Onda yani bir sıkıntı görmüyorum. Ancak çocuk zorlanabilir ya da çocuğun sizin yanınızda olması, aile bütünlüğünün sağlanması ekonomik bakımdan da avantajlı olacaktır. Dolayısıyla bir kere nereye geleceğinizi tespit etmeniz lazım, düşünmeniz lazım. Burada sizin yaptığınız, yapmayı düşündüğünüz, bulduğunuz iş de belirleyici olacak doğal olarak. Buraya geldiğinizde aynı işi devam ettirmeyi düşünüyorsanız ona göre biraz araştırma yapmanız lazım. Esnafsanız ona göre araştırma yapmanız lazım. Nereye yerleşeceğiniz sorusunda bir konuya daha yer vermekte fayda var. Eğer geldiğiniz yerde bir tanıdığınız varsa, tanıdığınızın tanıdığı varsa ya da siz gelmeden birileriyle temasa geçip onunla bir tanışlık kurabilmişseniz, o kişinin de size yardım edebileceğini düşünüyorsanız ya da o kişi size dediyse gel ben sana sahip çıkarım, yardımcı olurum şeklinde, onun bulunduğu yere yakın gitmekte, onun bulunduğu şehre gitmekte fayda var. Gittiğiniz yerde de birilerini bulabilirsiniz. Ancak birilerine güvenerek gelmek değil bu.
Gittiğinizde sizi kolaylaştıracak, hayatınızı kolaylaştıracak birilerinin olmasının faydasından bahsediyorum. Biz öyle yaptık gelmeden önce. Gelmeden önce burayla temasa geçtik. Dönemin dernek başkanı vardı. Onunla konuştuk. O bizi havaalanından aldı. Evine yerleştirdi. Belli bir kira karşılığı özel bir yeri vardı. Apartman dairesi gibi evin içinde. Oraya yerleştirdi. Daha sonra ev bulmamıza yardımcı oldu. Banka hesabı açmamıza yardımcı oldu. Civarda nereden alışveriş yapacağımıza yardımcı oldu. İngilizce kurs almamıza yardımcı oldu. Bir başka arkadaşlarımız araba almamıza yardımcı oldu. Bizi aldılar, götürdüler, gezdirdiler. Çevreyle ilgili bilgi verdiler. Bunlar yeni geldiğinizde önemli. Gençler bunu tek geliyorsa kendi başına da yapabilir. Ancak aileyle gittiğinizde biraz daha önem kazanıyor bu. Çok zaman kazandırıyor. Zaten aslında aile olarak gelenler belli bir yaşın üzerinde gelen daha sorumluluk sahibi insanlar oluyor. Onlar ıvır zıvırla kaybedecek zamanları olmuyor. Gerek hayatlarıyla ilgili olarak, gerekse çocuklarıyla ilgili olarak. Bir başka konu, Türkiye ile bağlantınızı koparmayın. Evinizi, barkınızı satıp, size miras kalan malı mülkü satıp buraya o şekilde gelirseniz ve geri dönmek zorunda kalırsanız sıkıntı olabilir. Olmayabilir. Aldığınızı satıp geri döndüğünüzde oradan aynısını geri alabilirsiniz. Ama getirdiğiniz parayı harcarsanız o zaman farklı bir durum tabii. Dolayısıyla ikinci bir konu gemilerin yakılmaması. En azından birkaç yıl için mümkünse evinizi koruyun orada. Ya da eşyalarınızı koruyun en azından. Her şeyi satıp savdıktan sonra buraya gelmek mümkün. Yani gemileri yakmak da bir stratejidir. Öyle olursa motive olurum. Geri dönme riski, düşüncesini, geri dönme düşüncesini kafamdan atarım diye düşünebilirsiniz. Ben buna da saygı duyarım. Ama ben biraz daha güvenden yanayım. Biraz daha sırtımı sağlama dayamak isterim. Dolayısıyla ben olsam her şeyimi satıp savmam. Oradaki bağlantılarınız, eğer ticaret adamıysanız örneğin, oradan buraya mal getirmeyi düşünüyorsanız Türkiye ile bağlantılarınızı korumanızda bu açıdan da fayda var. Zaten anneniz babanız varsa onlarla ilişki kopmuyor. Yani niye kopsun ki zaten? Öyle bir şey söz konusu değil. Belli yaşlardan sonra gelmenin şöyle bir durumu da var. Zaten birinci kuşak asla tam anlamıyla Kanadalı olamıyor. Çok genç yaşlarda gelmediyse. Bütün anılarınız, arkadaşlarınız Türkiye'de olduğu için, Türkiye'de kaldığı için ister istemez siz de aklınızın bir köşesinde daima Türkiye yaşıyor. Oradaki arkadaşlarınız, oradaki yaşantınız aklınızda kalıyor. Bu özlem yaşanıyor ama Buraya gelenler genelde buradan ayrılmak istemiyorlar. Buradaki hayat standartları, buradaki gelir düzeyi daha yüksek, daha ferah. İnsanların birbiriyle ilişkileri daha güzel. Bu çok önemli. Ben her fırsatta bunu vurguluyorum. İktidarı eleştirmek, siyasileri eleştirmek, devleti eleştirmek işin kolayı. Onlarla ilgili sorunlar olabilir. Burada da olabilir, orada da, her yerde olabilir. Ancak bana kalırsa bizim Türkiye'deki en büyük sorunumuz birbirimiziz. Birbirimizle ilgili ilişkilerde sorun var. Dolayısıyla buraya 35 yaşından sonra gelen bir bakıma oh be diyor, dünya varmış. Öyle itiş kakış yok, kavga dövüş yok, anlamsız kavgalar yok. Dolayısıyla buraya 35 yaşından sonra gelen kişilerin kolay kolay geri döneceğini ben yine de düşünmüyorum. Bir de şu var, hayata bir kere geliyoruz. Bir kere gelmiş olduğumuz hayatı istediğimiz gibi verimli bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşamak bizim hakkımız. Bütün hayatın boyunca çalışıp bir ev alamıyorsan, alamayacaksan, o zaman eğer bir yere gitmek istiyorsan, bir şey yapmak istiyorsan yap kardeş. Kendini tutma. Sonra ne diyorlar? İleri yaşlarda yaptıklarınızdan değil de yapmadıklarınızdan dolayı pişmanlık duyarsınız. Keşke yapsaydım demeyin. Yapın. O riske girin. Türkiye'de de risk var. Burada da risk var. Gelmek istiyorsanız, memnun değilseniz hayata da bir kere geldiğinize göre bence gelin. Benim görüşüm. Giriş seviyesinde işe başlamak konusu önemli bir konu. 35 yaşından, ben 39 yaşında çıktım geldim. 40 yaşından sonra burada çalışmaya başladım. Hiç anlamadığım bir konuda işe başladım. Daha sonra yine hiç anlamadığım bir başka konuda 10 sene çalıştım. Ancak şunu kabul ettim ben. Ben gittiğimde sıfırdan başlamayı göze alıyorum dedim. Hem giriş seviyesinden başlamak istemiyorsunuz hem de iş bulmadınız. Belirli bir parasal kapitalle, yani ana sermaye ile gelmiyorsanız o zaman bence gelme konusunu bir kere daha düşünün. Hem giriş seviyesinden başlamak istemiyorsunuz hem de iş bulmadınız. Belirli bir parasal kapitalle, yani ana sermaye ile gelmiyorsanız o zaman bence gelme konusunu bir kere daha düşünün. Ben biliyorum İngiltere'de yaşama imkanı olan, ancak İngiltere'de gittiğinde bulaşıkçılık yaparak hayatını kazanan insanlar var. Belirli bir süre onu yaşayabiliyor. Ve bunda utanılacak, ağrına gidecek bir şey yok. Dolayısıyla belli bir yaştan sonra geliyorsanız ya elinizde bir hemen kullanabileceğiniz sanat olmalı. Eğer belli bir yaştan sonra geliyorsanız biraz da en alt seviyeden başlamayı göze almanız lazım. Ne bileyim ben işte Uber şoförlüğü, süpermarketler var, kafeler var. Oralarda çalışmayı göze almalısınız. Dolayısıyla ben 35 yaş üzerinde geleceklerin 20'li yaşlara göre biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 20'li yaşlardakiler bir, annelerinden babalarından destek alırlar. İki, Kendilerinden sorumludurlar. Oysa siz kendinizden, eşinizden ve çocuklarınızdan sorumlusunuz. Olayın bir de şu tarafı var doğal olarak. Yalnız gelen adam aç kalabilir ama karı koca gelince çocuklara aç bırakmak mümkün değil. Karı koca geldiğinde sorumluluğunuz fazla oluyor. Çocuklarınıza karşı sorumluluğunuz da oluyor. O doğru. Ancak şöyle de bir olay var. Eşlerden bir tanesi diğerine destek oluyor. İki kişi olunca iki kişiden birinin işe girme şansı daha yüksek oluyor. Bir kişinin bile işe girmesi bütün dengeyi değiştiriyor. Evet, tek kişinin çalışmasıyla diyelim ki 4 kişilik bir aile kolay geçinemiyor ama tek kişinin gelip de hiç çalışamaması daha büyük sorun. Birincisi bu. İkincisi de şöyle bir olay var. Eşlerden biri işe girdiğinde diğeri eğitime gidebiliyor, kurs alabiliyor. Yani ona bir soluk aldırıyor, bir zaman tanıyor. Daha sonra o kendisine daha iyi bir noktada, bir pozisyonda iş bulup oraya geçebiliyor. İkincisi daha rahat oluyor. Eşlerden biri çalışıyorsa, diğeri işsizse ya da iş arıyorsa o arada o çocuklarla ilgileniyor. Yani böyle 35 yaştan sonra gelmenin, evli olarak gelmenin bu türde bir önemli avantajı var. Bunu da ıskalamamak lazım. Bu gerçekten büyük bir avantaj. Sonra yalnız geldiğinizde, hasta olduğunuzda, sıkıntıya girdiğinizde yalnız bu işlerle yalnız başına başa çıkmak var. Bir de karı koca dayanışarak var. Üçüncü tarafların da ailelere bakışı biraz daha hoşgörülü oluyor, biraz daha verici oluyor. Hükümet de dahil buna. Yani biliyorlar çocuklarınız var, çocuklarınıza zaten bir destek veriyor hükümet. Risk, kabul edilebilir risk diye bir kavram vardır. Bence risk alınır. Güzel bir hayat yaşayabilmek için, değişik bir hayat yaşayabilmek için. Ben size hatta şunu söyleyeyim. Ben bir Alman olsaydım İspanya'da yaşamayı isterdim. Bir İspanyol olsaydım Almanya'da yaşamayı isterdim. Yani değişik bir yerde yaşamak çok keyifli bir şey. Neden olmasın? Ve bunu eğer kafanızda geçiriyorsanız, yaşınız ileri ise, 40'ın da üzerindeyse, kabul edilebildikten sonra 50'nin de üzerindeyse, göze alıyorsanız yaparsınız. Burada bir sürü işler var. Kanada'da iş bulmakta ciddi bir sıkıntı yaşamazsınız diye ben düşünüyorum. Kanada'da ben çalışmak istedim, iş bulamadım, geri döndüm diye ben hiç duymadım. Tahmin ederim buraya gelip de iş bulamadığı için geri dönen de yoktur diye düşünüyorum. Zaten işsizlik oranlarına da bakarsanız çok düşük. Türkiye'de sosyal güvenlik ile ilgili yaptığınız birikimlerle Kanada'da yaptıklarınız birleştirilebiliyor. Yani oradaki çalışmalarınız emeklilik gündeme geldiğinde çöpe gitmiyor. Onu da bilmenizde fayda var. O da bir avantaj tabii.
Özet olarak ileri yaşlarda buraya gelmekle genç yaşlarda gelmek arasındaki en büyük fark sorumluluk. İleri yaşlarda da ailenizin desteğini alabilirsiniz, annenizin, babanızın. Ancak sizin sorumluluklarınız oluyor kendi çocuklarınız, ki çocuğunuz ya da çocuklarınız olduğu için. Dolayısıyla ileri yaşta buraya gelinmez diye bir şey yok. İleri yaşta buraya gelmek isteyenler bu videoda söz ettiğim konulara biraz kulak kabartıp hazırlıklı olarak yola çıkarlarsa burada gayet güzel yaşayabilirler. Yeter ki vize alabilsinler. Yeter ki göçmenlikle ilgili yasal prosedürü tamamlayabilsinler. Ben buraya gelmekle ilgili 35 yaş ve üstünün ciddi bir sıkıntı içine gireceğine inanmıyorum. Riski göze almak şartıyla, gemileri yine de yakmamak şartıyla. Bugün bu kadar. Sorularınız varsa beklerim. Lütfen abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayınız. Hoşça kalın efendim.